Allah güneşe endeksli bir dünya düzeni kurmuştur. Dolayısıyla ancak hayatını güneşe endeksli yaşayabilen Müslüman davasında başarıya ulaşacaktır. Allah'ın düzenine göre yaşayanlar hayatında hep huzur bulurlar. Uykunun telafisi yoktur. İnsan kaya parçası değil, ihtiyaçları var ve bu bir kanundur. İnsan gıda ihtiyacını karşılayamazsa yaşayamaz. Allah midesi dolmayan insana yaşama hakkı vermemiştir. Ancak yemeden de daha fazla ihtiyacımız olan şey uykudur. İki gün uyuyamayan insan sarhoş gibidir. Çünkü Allah bizi dışarıdan gelecek desteklerle yaşayacak şekilde yaratmıştır. İlaçla uyku alınmaz. Uykuya olan ihtiyacımızın ölçüsü yoktur. En öncelikli eğitim uyku eğitimidir. Geleceğe umut bağlayıp büyük hedefler peşinde koşmak isteyen bir Müslüman, öncelikle Rabbinin ona verdiği uyku nimetini ne kadar kontrol altına aldığına dikkat etmelidir. Çünkü umut olan Müslüman, uykuya mahkum olmayan ve uykusunu kontrol altına tutan bedenlere sahiptir. Çocuklara eğitim verilirken Kur'an eğitimi, namaz eğitimi veriliyor ama uyku düzeni eğitimi yok. Uyku düzeni olmayan biri bunları başaramaz ki. Çünkü gün ışığında çalışılmalı, güneş gidince yatılmalıdır. Bizlerse yapay ışıklarla geceyi gündüze çevirmeye çalışıyoruz adeta. Derenin tersine yüzülmez. Tuvalet eğitimi gecikse telafisi vardır. Ancak uyku öyle değildir. Uykusu yerinde olmayan Müslüman asla başarılı olamaz. Müslümanın uyku düzenini belirleyen iki aşama vardır. Bunlar uykuya belirli bir zaman belirlemek, uykuya belirlenen saati her gün aynı zaman diliminde kullanabilmek. Efendimiz ve sahabenin ilk sınavı uykudandı. Allahü Teala Efendimiz'e biz sana yük olarak Kur'an'ı indireceğiz. Gece disiplinini sağla ve gündüz işlerini yap ki gecelerin ihya, gündüzlerin imar olsun buyurdu. Efendimiz kendisine verilen gece namazı ödevini hakkıyla yerine getirdi. Rabbimiz peygamberini ilk olarak uykuda test etti. Ashab-ı kiramı örnek alırken onların yaptığı gibi ilk olarak çocukları Allah'ın nezdinde kıymetli, geleceğin umudu ve kaliteli bir Müslüman olarak yetiştirmek gerekmektedir. Ancak insan yetiştirme mantığı sadece farzlar üzerine kurulu değildir. İnsan yetiştirme ancak kaliteli bir uyku eğitimi verildikten sonra gerçekleştirilebilir. Çünkü uyku insanı hayata hazırlar. İlk Müslümanlar uyku düzenlerini sağladıkları için Kur'an davasını üstlendiler. Allah'ın düzenine göre uyumalı. üç ay üst üste yedi saat uyuyan insanlar buna alışır. Bizler de kendimizi alıştırmak istediğimiz düzene üç ay gibi bir sürede erişebiliriz. Kuralımız belli. Yatsı namazı sonrası uyumak ve güneş doğduktan sonra uyumamak. Allah'ın düzenine göre uyuyan kişiler dinç ve huzurlu olur. Yediklerimizin uykumuza etkisi. En çok dikkat etmemiz gereken konulardan biri de midemiz çalışırken beynimiz uyanık olur. Akşam yemeklerini hazmı zor şeylerden seçmemeliyiz. Uykudan dört saat önce yeme içme kesilmelidir. Uykuyu kontrol edemeyişimizin bir diğer sebebi de gündemlerimizin ağır oluşudur. İzlediğimiz filmler, duyduğumuz haberler bizi rahat uyutmuyor. İnternetin ve televizyonun bizi esir etmesine asla müsaade etmemeliyiz.